Buradaki bütün her şey sizi ezmek, ısırmak ya da bütün olarak yemek istiyor. Burası adeta sanayi lokantası gibi. Ve menüde siz varsınız. Korkmayın. Annemin az önce yediği kardeşim Ahmet değildi. O hala yaşıyor ve güvende. Hay ağzıma tüküreyim. Neyse, benim planım şu şekilde. Saklan, leş ye ve ölme. Peki ne yiyebilirim? Benden küçük olan her şeyi. Hayatımdan nefret ediyorum. Ama şanslıyım. Çünkü bu işi başarmak için benim de bazı numaralarım var. Dürbün gibi gözlerim sayesinde her şeyi görür, uzun ve büyük ayaklarım sayesinde fırtına gibi koşar ve jilet gibi dişlerimle avımı tereyağından kıl çeker gibi yerim. Bir haftanın sonunda minik bir ninja olabilmeyi başardım sayılır. Annem ara sıra kertenkeleli sandviç getiriyor. Ama burada hayatta kalmak benim elimde. Hey, bir sonraki bölümü kaçırmamak ve önceki bölümleri izlemek için ne yapman gerektiğini biliyorsun.